Bismillahirrahmanirrahim. Araf suresini bitirdik. Şimdi Enfal suresine geldik. Enfal suresini tamamladıktan sonra Ali İmran, Nisa surelerine de bakacağız ve bu iki sureyi tamamladıktan sonra Tövbe suresinden devam edeceğiz. Şimdi Enfal suresi planı nasıldır? Burası olmazsa olmaz bilgilerdir. Bu bilgiler çok önemli. Enfal suresi iki bölüme ayrılır. Birinci bölüm üç kısma ayrılır. Birinci ayetten başlıyor, otuz sekizinci ayette bitiyor. İkinci bölüm de üç kısma ayrılır. otuz dokuzuncu ayetten başlıyor, yetmiş beşinci ayetle bitiyor. Şimdi kısımlara bakalım. Birinci bölüm Bedir bölümü. Birinci ayetle başlıyor, otuz sekizinci ayetle bitiyor demiştik. Demek ki birinci bölümün adı neymiş? Bedir bölümü. Tabi burada farklı isimler de verilebilir. Örneğin <clears throat> e, Taat bölümü de diyebiliriz. Ben buraya Bedir bölümü diyorum. Bedir bölümü üç kısma ayrılıyor. Birinci kısım Bedir Savaşı kısmı, yani Bedir kısmı. İkinci kısım itaat edin kısmı, yani itaat kısmı. Üçüncü kısım azap kısmı. Bedir Savaşı kısmı birinci ayetle başlıyor, on dördüncü ayetle bitiyor. İtaat kısmı on beşinci ayetle başlıyor, yirmi dokuzuncu ayetle bitiyor. Azap kısmı otuzuncu ayetle başlıyor, otuz sekizinci ayetle bitiyor. Şimdi ikinci bölüme bakacağız. Çünkü Enfal suresi iki bölüme ayrılıyor demiştik. Birinci bölümü böylece anlatmış olduk. İkinci bölüme geldik. İkinci bölüm savaş bölümüdür. İkinci bölümün adı neymiş? Savaş bölümü. <clears throat> Üç kısma ayrılıyor. Birinci kısım savaş kısmı. Bakınız, dikkat edin. Savaş kısmı. İkinci kısım kafirler hakkında. Üçüncü kısım Peygamber'e aleyhissalatü vesselama hitap. Şimdi savaş kısmı otuz dokuzuncu ayetle başlıyor. kırk yedinci ayet ile kırk yedinci ayet ile bitiyor. İkinci kısım olan kafirler hakkında kısmı kırk sekizinci ayetle başlıyor. altmış üçüncü ayet ile bitiyor. Peygamber'e hitap kısmı aleyhisselam altmış dördüncü ayetle başlıyor, yetmiş beşinci ayet ile bitiyor.
Şimdi kümelere bakalım. Birinci bölümden başlıyoruz. Birinci bölüm, birinci kısım Bedir kısmı. Bedir kısmı üç kümesi var. Müminler kısmı birinci ayetle başlıyor, dördüncü ayet ile bitiyor. Savaşı duymaları kısmı beşinci ayetle başlıyor, onuncu ayet ile bitiyor. Yardımın gelmesi kümesi on birinci ayetle başlıyor, on dördüncü ayetle bitiyor. Demek ki <clears throat> Bedir kısmında üç tane küme var. Müminler kısmı, savaşı duymaları kısmı, yardımın gelmesi kümesi. Yani kısmı dedim ama e, kısım değil. Bunlar küme. Müminler kümesi, savaşı duymaları kümesi, yardımın gelmesi kümesi. Şimdi birinci kısmı böylece bitirmiş olduk. Birinci bölümün birinci kısmını bitirdik. Şimdi ikinci kısma geldik. İkinci kısım itaat kısmı. Ee, dört kümesi var. on beşinci ayetle başlıyor, yirmi dokuzuncu ayet ile bitiyor. Şimdi buraya <clears throat> itaat kısmı diyebileceğimiz gibi ya eyyühellezine amenu kısmı da diyebiliriz. Burada dört küme var. Her kümenin ilk ayeti nasıl başlıyor? Ya eyyühellezine amenu diye başlıyor. Birinci kısım ya eyyühellezine amenu on beşinci ayetle bitiyor, başlıyor. on dokuzuncu ayetle bitiyor. Tabi burada ya eyyühellezine amenu diye başladığı için ben buna ya eyyühellezine amenu kümesi diyorum. on dokuzuncu ayet artı on dokuz dememin sebebi on dokuzuncu ayet kafirlere hitaptır. Bu yüzden on sekiz artı on dokuz demişim. Ya ikinci kısım nedir? Yine ya eyyühellezine amenu kümesi. İkinci küme ne, neymiş? Ya eyyühellezine amenu kümesi. yirminci ayetle başlıyor. yirmi üçüncü ayet ile bitiyor. Üçüncü küme yine ya eyyühellezine amenu kümesi. yirmi dördüncü ayetle başlıyor. yirmi altıncı ayet ile bitiyor. Dördüncü küme ya eyyühellezine amenu kümesi yirmi yedinci ayetle başlıyor. yirmi dokuzuncu ayet ile bitiyor. Tabi <clears throat> bunlar birinci isimleri. Ee, yani bu isimlerle bu kümeleri, bu kümelere hitap edeceğiniz gibi, düşüneceğiniz gibi e, şöyle bir isim, yani e, asıl isimleri de ikinci asıl ismi neymiş? Şunlar birinci ya eyyühellezine amenu kümesi aslında e, Rama kümesidir. İkincisi, ikinci küme itaat kümesidir. İkinci küme. Üçüncü küme <clears throat> namazda icabet kümesidir. E, üçüncü küme namazda icabet kümesidir. Dördüncü küme neymiş?
Dördüncü küme de sakının kümesidir. İhanet etmeyin kümesidir. Yani sakının kümesi de diyebileceğimiz gibi ihanet etmeyin kümesi de diyebiliriz. Böylece birinci bölümün ikinci kısmı da bitmiş oldu. Üçüncü kısma geldik. Üçüncü kısım azap kısmıdır. otuzuncu ayet ile başlıyor, otuz sekizinci ayet ile bitiyor. Bu kısmın yani azap kısmının iki kümesi var. Birinci küme azabı istemeleri kümesi, ikinci küme Bedir'de azap kümesi. Yani azap istiyorlar. Azapla ilgili açıklama geliyor. İkinci kümede ise onların istediği, yani sürekli azap istiyorlardı ya. İşte azap Bedir'de azap geliyor. Dolayısıyla birinci küme azap istemeleri kümesi, ikinci küme Bedir'de azap kümesi. Şimdi ben burada niye Bedir'de azap kümesi diye isim verdim? Burada e, önemli bir nokta var. Birinci kümede onlar azap istiyorlar ama Allah-u Teala e, ne buyuruyor? وَمَا كَانَ اللّٰهُ estaizu billah bismillah ve ahiruhu وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ ف۪يهِمْ. Onlar azap istemişti ama Allah-u Teala orada onlara azabı hemen vermiyor. Orada azap vermiyor. Bu yüzden ikinci kümede azap gelirken Bedir'de azap diyorum. Çünkü eğer ki Bedir'de azap kümesine ben e, e, azabın gelmesi diye isim vermiş olsaydım, yani şöyle bir isim vermiş olsaydım, birinci küme azap istemeleri, ikinci küme azabın gelmesi diye isim vermiş olsaydım, aslında e, bu bir e, noksanlık olacak. Nasıl noksanlık olacak? Çünkü bunlar birinci kümede azabı istiyorlar ama birinci kümede Allahu Teala buyuruyor ki وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ. Sen onların e, arasında, aralarında olduğun sürece onlara Allahu Teala onlara azap verecek değil. وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Dolayısıyla onların azabı istemeleri e, cevap orada e, gelmiyor. Onlara azap orada gelmiyor. Nerede azap geliyor? Bedir'de azap geliyor. Bu yüzden e, yanlış bir e, algı oluşmasın diye e, burada ne demişim? Bedir'de azap demişim. Azabı istemeleri otuzuncu ayet ile başlıyor, otuz dördüncü ayet ile bitiyor. İkinci küme ise Bedir'de azap kümesi otuz beşinci ayetle başlıyor, otuz sekizinci ayet ile bitiyor. Böylece birinci bölüm bitti. Şimdi ikinci bölümün kümelerine bakalım. İkinci bölüm üç kısma ayrılıyordu. Birinci kısım savaş kısmı. Şimdi buraya dikkat edin. Birinci kısım zaten bölümün ismi neymiş? Savaş bölümü. Bu bölümün birinci kısmı da e, yine savaş ismiyle geliyor.
Savaş kısmı. Şimdi kümesine baktığımız vakit birinci kısım savaş kısmı demiştik. otuz dokuzuncu ayetle başlıyor, kırk yedinci ayet ile bitiyor. Şimdi birinci küme savaşın kümesi. Savaşın. otuz dokuzuncu ayetle başlıyor, kırkıncı ayet ile bitiyor. Burada iki ayet var. İkinci küme Bedir Savaşı kümesi. Bakınız birinci kısımda da biz Bedir Savaşı'nı, e, pardon, birinci bölümde de birinci bölüm birinci kısmı ne, neydi? Bedir Savaşı kısmıydı. Birinci kısım Bedir Savaşı kısmıydı. E, buradaki yani orada kısma verilen isimdir. E, ayrıca e, bir, ikinci kümede birinci kısmın yani birinci bölümün birinci kısmının adı neydi? Bedir Savaşı kısmıydı. Bedir Savaşı'nın kısmındaki ikinci küme savaşı duymalarıydı. Yani Bedir Savaşı'nı duymalarıydı. Üçüncü <clears throat> e, üçüncü küme neydi? Birinci kısmın e, üçüncü kümesi neydi? E, yardımın gelmesi kümesiydi. E, o da Bedir'le ilgiliydi. Burada ise birinci kısmın ikinci kümesinin adı neymiş? Bedir Savaşı e, kümesiymiş. Bunları bilin. Üçüncü küme müminlere emirler, nehiler, yasaklar kümesi. Birinci küme yani birinci bölümün birinci kısmında birinci küme iki ayetten oluşuyor. İkinci küme Bedir Savaşı kırk birinci ayetle başlıyor, kırk dördüncü ayet ile bitiyor. Müminlere emirler ve yasaklar kümesi ise kırk beşinci ayetle başlıyor, kırk yedinci ayet ile bitiyor. Üç ayetten oluşmaktadır. İkinci küme, pardon ikinci kısma geldik. İkinci kısım kafirler hakkında kısmı kırk sekizinci ayetle başlıyor, altmış üçüncü ayet ile bitiyor. Şimdi burada dikkat edeceğimiz husus, bu kısım iki kısma ayrılır. Birinci kısım neymiş? Azap ve nedeni kısmı. İkinci kısım neymiş? Muamele kısmı. Şimdi birinci kısma bakalım. Birinci kısım azap ve nedeni kısmı. Bu da iki kümeye ayrılıyor. E, ismine baktığımız vakitte buradan iki küme olduğunu anlayabiliyoruz. Birinci kısım azap ve nedeni demiştik. İki kümesi var. Birinci küme azap, ikinci küme nedeni, yani azabın nedeni kümesi. Azap kümesi üç ayetten oluşuyor. kırk sekizinci ayetle başlıyor, ellinci ayet ile bitiyor. Azabın nedeni yani ikinci küme elli birinci ayet ile başlıyor, elli dördüncü ayet ile bitiyor.
Şimdi ikinci kısma geldik. Dedik ya e, kafirler hakkında kısmı iki parçaya ayrılıyor. Birinci parça azap ve nedeni e, parçasıydı. İkinci parça neymiş? Muamele parçası. Şimdi muamele parçasına bakacağız. Muamele parçası üç kümesi var. Ve her bir kümede üç ayet var. Şimdi e, bu üç kümeyi görelim. Muamele kümesinde, muamele kısmında üç tane küme var. Ahitlerini bozanlardır kümesi. İkinci küme ahitlerini bozarlarsa kümesi. Üçüncü küme barışta hainlik kümesi. Birinci küme olan ahitlerini bozanlardır kümesi tanım kümesidir. İkinci küme ahitlerini bozarlarsa ahit bozma kümesidir. Üçüncü küme barışta hainlik. Yani burada e, e, hainlikte bulunuyorlar. <clears throat> Çünkü barış yapıldığı vakit bir ahit var ve ahidini yine bozuyorlar. Yine bozma meselesi var demek istedim. Peki <clears throat> ikinci kısmı da böylece bitirmiş olduk. Son kısma geldik. Bu son kısım ile e, Enfal suresi bitmiş olacak. Üçüncü kısım Peygamber'e hitap kısmı aleyhisselam. altmış dördüncü ayetle başlıyor. yetmiş beşinci ayet ile bitiyor. Şimdi bakın. Birinci küme Ya Eyyühen Nebiyyü kümesi. Üç ayet var. altmış dört, altmış beş, altmış altıncı ayetlerdir. İkinci kümeye bakalım. Fidye esir kümesi. altmış yedinci ayetle başlıyor. yetmiş birinci ayet ile bitiyor. Şimdi isminden de anlaşılacağı gibi e, bu küme, yani ikinci küme iki parçaya bölünüyor. Birinci parça fidye kümesi üç ayet, esir kümesi iki ayet. Bu şekilde siz buna odaklandığınız vakit ve ezberlediğiniz vakit kafanızda çok daha e, kalıcı bir şekilde, çok daha rahat bir şekilde kafanızda kalıcı olarak hafızanızda kaldığını göreceksiniz. Çünkü burada beş ayet var. İlk üç ayet fidyeden bahsediyor. İki, e, ikinci parça ise esirden bahsediyor. O da e, yine e, fidye ile ilgilidir esir küm, e, parçası. Üçüncü küme hicret kümesi. yetmiş ikinci ayetle başlıyor. yetmiş beşinci ayet ile bitiyor. Şimdi burada e, yetmiş ikinci ayete baktığımız vakit innellezîne diye başlıyor. yetmiş üç vellezîne, yetmiş dört vellezîne, yetmiş beş vellezîne diye başlıyor. İlki innellezîne, diğerleri ise yani ard arda üç defa gelen vellezîne ayetleridir. Daha da pratikleştirelim.
yetmiş ikinci ayet innellezîne âmenu, yetmiş üçüncü ayet vellezîne keferu, yetmiş dördüncü ayet vellezîne âmenu, yetmiş beşinci ayet vellezîne âmenu. Burada bırakalım. Kodlar e, başlığına kısmına geldik.